Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Gece saat üç buçuk şu anda ve biz e, yaylaya çoban göçüreceğiz, yörük göçüreceğiz, yörük göçüne gideceğiz. Develeri olan e, Kuş Ali diye bir amcamız var, onu göçüreceğiz. Mustafa abiyle birlikte gideceğiz. E, o görüntüleri de size aktaracağım inşallah. Şu anda çok sesli konuşamıyorum çünkü ses yalıtımı ne durumda evlerim bilmiyorum. O yüzden çok da rahatsız etmek istemiyorum kimseyi. Şimdi çıkıyorum. Ee, Mustafa abiyle gideceğiz. Ermenek tarafına gideceğiz. Ermenek'ten Gülnar tarafına, Aydıncık ya da o tarafa geçecekler. Ee, size de göstereceğim inşallah. Bu arada tabii ki de şalvarlarımızı çektik. Şalvarsız şeye gidemem, dağa taşa gidemem. Eşofmanı da sevmem yani çok fazla. Aslında çok rahat düşkün bir insanım ama şalvar başka. İpleri de var. Kale dikmişler abi. Köpek sesi geliyor ya.
Gördüm de şu karşıda var Elif ya.
Ne?
Geliyor. Şu karşıda var ya.
O zaman arabayla mı döneceğiz?
Onlar avcı herhalde ya.
Ne der bu köpekler?
Ali sen hoş geldin. Ali abi ne yapıyorsun ya?
Sağ ol. Ben yol çıkar.
Köpek bir şey yapmaz değil mi? İnşallah bir şey yapmazsındır. Şimdi Mustafa abiyle Kuş abinin yanına geldik. Bu arada Mustafa abi Instagram'da Avurga sayfası var. Ee, onu da takip edebilirsiniz. Aşırı güzel yörüklerle ilgili fotoğrafları falan var. Destek olabilirsiniz. İnşallah olursunuz. Biz artık neslinin son şeyi. Değil mi Mustafa abi?
Aynen.
Sen de konuş Mustafa abi. Bir şeyler.
Son konar göçerler.
Aynen.
Da Ali abinin yanındayız. Kuş Ali. E, devesi olan bir iki aileden birisi ve e, yıllardır bu geleneği sürdürüyor.
Bu köpek ısırmaya çalışıyor arkamda.
<laughs> Yürü.
<laughs> Arkadan ısırmaya çalışıyor.
Allah. Şimdi göçteler. Kışlık yurtlarına iniyorlar. O şekilde.
Bizim oraya inecekler.
Aynen.
Dur lan.
Tamam.
Oğlum bak. Şuraya geldik.
Fatma ne yapalım Fatma?
Mustafa abi sür önden. Yürü yürü. Heh.
Milletin kucağında. Binada.
Böyle geçeriz ya, dur.
Gel hadi.
Ay.
Böyle olmaz mı? Ama
Dur dur. Ben şunu yapayım böyle ne yaparsa.
At at at. Kalktım ya. Ver Mustafa çabuk çabuk çabuk.
Ananı. Abi bu niye huysuzlanıyor ya?
Böyle altı şeyine yapar.
Şimdi kasığını bir savunması çiğneyiverse. O deve, bu da cüce.
Isırmasın.
Tükürür de o yüzden.
Ha bu tükürüyor mu?
He.
Ne yap tükürüyor? Bu erkek mi?
Geviş, geviş atıyor daha doğrusu.
Erkek mi bu?
Efendim?
Erkek mi?
Yo, dişi dişi.
Hiç surat murat kalmıyor şey.
Ağızlığın güzelmiş. Bir kere dokunabilir miyim? Dur lan. Ne huysuzlandın? Adam mı yiyoruz burada? Bir kere dokunabilir.
Tamam babam, onlar dev yasacağız.
Ene yavru deve. Dur önüne bir geçme lan, bir geçme. Ne kadar güzel gözlerin, kirpiklerin var. Maşallah maşallah. Ama yine de çok yakın temasta bulunmayalım. Tamam biliyorum çok beğendin.
Sünüyor lan bu. Ha ne kadar var? Geliyor mu böyle doğru?
Bugün sadece bir belgeselci gibi video çekeceğim. İnşallah ısırmazsın ama senin dişlerin tertemiz. Allah'ım yüzü çok güzel abi ya.
Yetişti yetişti.
Sıra yazdım, çok komiksin ya. Arkam yok değil mi?
Avcılar.
Anam güdük köpek de var bir tane.
Demir üstünüze şey olursa bir yanınızı.
Ne gelmez. Gelmez bir kişi zaten adam.
Gel burada demiri bağla canım eden sür.
Ne bu gevşek oldu Mustafa ya. Alsan sen yanlış aldın. Şöyle alsan daha
Saramazlar gel buraya.
Ben anlamam ama. Benim peşimden gelen deli şey hangisiydi?
Bu bu
Gerçek ha? Bunlar hangisinin hangisinin yavrusu? Şimdi anneleri kim bunların?
Bu bunun annesi satıldı o kadar şeyi.
He.
Bardağa gitsin buraya.
Bu, bu develer kaldı işte.
Ee, senin mi olacak bu develer gayrı?
Yo benim benim budum var.
Senin odun var ha.
Hı.
Hani nerede?
O da yayılı.
Ee, senin mi olacak onlar hep?
Yo benim bu bu
Bunu satınca deden sana bir şey alıveriyor mu?
alıvı
Ne alır?
eşyalı malzemalı eşyalı.
Her şey alır ha. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Eşyalı ne olacak da?
Buranın götünü hayır.
Sen ne olmak istiyorsun büyüyünce? Bu develeri güdecek mi?
He.
Bu develeri güdeceksin, bu diyarda da kalacaksın değil mi?
He.
<laughs> Çok tatlı ya.
Bunu şey.
Sen bizim oğlumuz ol.
He.
Neden be?
He.
Dedeliyim bizde de var aynı geçim meçi be. Dedenden bir de deve isteriz, deve de verir.
He.
Neden?
He. Diyor.
Hem benim kardeşim de var ya, oynarsınız onunla.
He.
Neden?
Bizim de başka yok.
Ben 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 kardeş alayım.
He.
Ben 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 kendim kardeş alayım.
Kardeşin var mı senin? Ha, kendi kardeş alacaksın ha.
Hı.
Ya bedava varken ninen hemen para ver.
Öyle ya ya.
He, bedava vereceğiz biz sana oy. E, o zaman şey yapalım. Ben arabayla seni gezdireyim.
Hı.
Neden? Bir sürü şey de alırım sana.
Ende motorun götürün, kurtarın kasayı.
Hı.
Neden lan? Neden lan? Neden lan?
Kasayı kurtarın.
He? Neden lan? Çok tatlı ya. Maşallah.
Tatlı abası tatlı.
Evet. Allah.
Allah.
Allah toza ya.
Oy, oy. Toz kalktı toz.
Allah battık. Buraya geldik tozun içine.
Tamam mı? Hello var. Bir konuşalım ona göre şey yap.
Yorgun deve.
Yani ben canım.
O zaman bugün var anahtar senin çobanınım lan ben. Yürü yürü. Bir de çift hörküşlü olanlar var değil mi?
İşte bu ya iyi.
Bu mu?
E baksana.
He doğru.
Ortasında otursan bak hep söyle diye.
Oturuvermedim de.
İşte.
Kendini taşıyamıyor zaten.
E, zor kızım zor. Mağdur oldu.
Hah, yürü.
Hiç.
Hiç, yürü.
Ye.
Hiç. Yürü.
Dine vereceksin de sana dine vereceksin de.
Hiç. Yürü be. Ayağını vurur mu?
Yo yo vurmaz vurmaz.
İyi o zaman. Yürü.
İşte babam de ne zaman diyeyim? Bundan önce de babamın çocukluğu falan hep oralarda geçmiş.
Ya.
Ali amcam da tanıyor aslında, kuş Ali amca.
Doğrudur doğru tanır.
He. Sonra Karaman'da Metin diye arkadaşı var.
Metin.
Sarıgeçililerden.
He Metin.
Metin. Kızı hatta geçen sene evlendi günler.
Gelin oldu.
He.
Doğru doğru.
Babamın çocukluk arkadaşı onlar.
Doğrudur doğru doğru.
Sarıgeçililerle babam hep çocukluk arkadaşıymış.
He, anası babası öldü. Bak bilirim bilirim.
He.
Onun ana, Metin'in anası anamın emmisinin kızı.
He. Ben gördüm Metin amcanın anasını. iki bin on altıda falan yaşıyordu galiba ta.
He Ümmü diye şişman, e, şişman bir kadınıdır.
He Ümmü de Ümmü ben. He yürü. He. He.
Hiç.
Gittiydik evlerine, ben Karaman'da okudum bir yılla.
Ya. Doğru onların Karaman devi var.
He, elma bahçesi falan var etrafında.
He he.
He. Göçerlermiş ya. Biz göçmeyi bıraktık.
Aynen aynen.
Bizim de çadır var da.
Size bakarım bir varan olmuş değil mi?
Kimin acaba?
Ne bileyim nerede dediler, Adana mı dediler ya.
Yok yok.
Yok, nereden bir gelen oldu ya. Sizin orayı görmüşler ya.
Ha olabilir belki çok gelen oluyor da.
Doğru doğru.
He.
İşte aynı bizim burayı görünce bu hayata hiç benzemiyor dediler ya.
He he.
He işte.
Farklı bizim.
Doğru işte ya.
Biz göçmeyi biz de göçerdik.
Onlar dedi duvardan evi dedi.
Yok duvardan değil ahşaptan yaptık da. Ya çadır çekeriz, buranı da çekiyoruz.
He ya bizimki gibi değil ya.
He kıl çadırı bıraktık.
He, ya Adana mı ya? Nerede dedi ben.
Olabilir geliklerdir.
He, ben her yeri iyice bilemiyorum.
İşte
Geldiler çoğu da. Senin orada görüşler ya.
gel, gelmişlerdir yolun kenarında bizimki.
Doğru.
Benim kardeşlerim okula gidince biz göçmeyi bırakıverdik. Bir de çoğu yer yasaklandı teyze.
Doğru bacım. Aynen ne böyle.
Göçecek şey kalmadı. Eski tadı kalmadı.
Yok yok.
Ben liseye kadar ortaokulda, ortaokul, liseye kadar göçtük.
He.
Lisede bıraktık gayrı çünkü işte kesim oldu, yangın oldu, yasaklandı, daraldı.
Daraldı. Daraldı daraldı.
Göçtüğümüz yerlerde kesim oldu hep.
Ee, Elif uzun sen bekardın. Ev, ee, evlenmeyi düşünmüyor musun Elif?
Bekarım he. Bakacağız, bulabilirsek sarı alacağızdır birini gayrı.
E, ya da yönet bir olacak değil mi?
He az yönet bir şey olsun ya.
Gene de öyle iyice bak.
He.
Aman adam adam deyip dalma.
Değil mi? <laughs>
Aman boş ver. Bir sefer oluyor da işte pişmancılık ele de gelmiyor gayrı.
He iyice ölçüp tartacağız gayrı.
Aynen aynen aynen. Dedem gibi bir lafı var ya. Yorlasıya git de bilmem ne derdi kız. Alacağın adama ne kadar. Yorlasıya git bilmem kız işte orasını bilemeyeceksin.
He.
Öyle bir lafı vardı. Hakikat, he, hakikat dedikleri çok doğru bir şeymiş.
İyice ölçüp biçeceğiz. Sarı atlayı vermeyeceğizdir. Doğru.
Boş ver seni. Çoğunun dediğine.
He.
Senin şey ettikten kere iş bitiyor.
Aynen. Allah hayırlısından versin herkese.
Amin, amin, amin.
Hepimize karşısında insanlar çıkarsın inşallah.
Amin kızım, amin. Şey olasıya senin kendine şey desiye her şey oluyor ama kendine bir şey oldu mu bundan kere tam iş bitiyor.
He. Aynen öyle.
Yapacak bir şeyin de kalmıyor.
Aynen öyle.
Ya hayırlısından kızım, hayırlısından.
Sonra diyorlar ya bu deveye git diyorlar ya bu diyardan git diyorlar.
Ha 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 işte doğru.
Heh.
Güt ne alet, gütmen alet.
Heh. Ne gideceğini bilirsin, ne kalacağını bilirsin ondan sonra.
Ha ha. İşte yapacak bir şey kalmıyor.
Fatma abla yirmi sekiz yaşındaymış herhalde.
Ha.
Ee dedi. Aramızda iki yaş var onunla.
Ya.
Gel. Hiç yürü.
Hey. Hey.
Hiç.
Görseniz var ya dağ taş. Bağdı bağdı böyle bir görecek. Ama hiçbir çeşit alıp da yiyecek üzüm yok dedi.
Yok bu sene her şey çok bereketsizdi ya.
Cenab-ı Mevlam'a şükür gene.
İnşallah bu sene yağmur verir bir de.
Ya ya. Yok yok. Aynen.
Dağlar kupkuruydu, kuşlar bile acıktı bu sene.
Ya aynen aynen.
Normalde hiç yemeyecekleri şeyleri bu sene ağacın başından yediler.
Aynen. Demek yemeyecekler şeyi.
He, hiç yemeyecekleri şey yediler bu sene. Biz de he, elmayı falan biz de bıraktık başında kuş şeyi olsun diye.
Fakat öyle, öyle dediler he. Yesin diye.
He ya yazık.
Ya.
Hadi biz gene gidip bulabiliyoruz yiyecek içecek de.
Gene de öyle kızım.
Dağdaki dilsiz varlık ne yapsın?
Gene de öyle kızım, gene de öyle.
He.
Dedik dedik artıklar.
Yazık ya.
Ya. Aynen.
Canavar da çok.
Aynen, aynen.
Geliyor mu size?
Kız gelmemi. Vallahi bu sene yazın kaç sene yedirdiler. Ye ye.
Bak. Çok şükür biz kaptırmadık da her gece gelir ağla.
Ya.
Köpekler olmasın sürüyü tüketir.
Aynen. Gündüz gündüz bizim gündüz o.
He he gündüz malı şeydi veriyor.
E, dağda yedirdiler. Hep dağda. Bir ucundan hep
O da şey yangında etkiledi. Yangından kaçan buraya attı.
doğru kaçamam.
Yukarı attı.
Ya.
Yabani domuz çok.
Ha. Allah'ım. O zaten sürüsüyle oluyor.
He.
Allah'ım.
Hiç ekini mekini vermez oldu bize.
Vay doğru.
Şey yapmıyoruz.
Kız çok çok. Sürü sürü geziyor.
He. Tehlike de.
Tehlike.
Tehlikeli.
Vallahi siz yorulursunuz giderken.
Neyi? O ben zaten her gün yiyorum. Ben de var giderim.
E, öyle mi?
He ben de var çobanım.
Ya. Ben kim bıçakta var?
Erkek kardeşim.
Hı? Onlar eve everdin kız.
Yok bizde hiç evlenen yok. En büyüğü benim.
Ee?
Bir de erkek kardeşim var küçük.
He.
Ötekiler daha ilkokul, ortaokul.
He. Dur iyi be, hayırlısı, hayırlısı.
He.
Hayırlısı.
Babam şey diyor.
Hı.
Eskiden der kızlar çekinir de evleneceğiz demeye der.
He.
Şimdi ben yalvarıyorum der, gene evlenmiyor bunlar der.
Ya vallahi ya.
Yaşları geçip gider der. Ne yapacağız, benim uşak evde kaldı der.
Ya. Hiç kalmaz, kalmaz.
Kim kalmış ya, neye kalacağız Allah nasip ederse.
Ya gene de öyle kalmaz. Nasip.
Yanlış bir tercih olacağına.
Nasip.
He.
İyi demek ki bayram biz kaç yıl bayram geleverelim, gelever. Bu onu beğenmez, bunu beğenmez. E kendi e bizim dediğimiz al boşluyorduk. Kendi kendisi buldu, evlendi. Kaç evleniliyor onu kaldı diye. Sen kaldı, kaldı deyince kalınacak sanma.
Hiç kalınmaz, bir şey olmaz.
Ama kalanın çoğu da kalıyor mesela diyor.
Ya o biraz şeyden de olur ya. Seç şey, yaş ilerledikçe daha da istemiyor ya insan.
Ya kız evlenemedi, yok bulamadılar ki, yok.
Ya işte.
Bulamadılar, yok. Git kaç tane varlar. Bizim o yanda görükçe. Yok. Bulamadılar.
Var bizim köyde de var öyle.
Var var. Hiç.
Höş, yürü. Hızlan. Sana da kıyamıyorum.
Öyle. Hızlandı.
Bunun ayakları şey ya. Osman abi geldi koyu. Hoş bulduk. Siz arabayla geldiniz tabii. Biz kaç kilometre yürüdük geldik.
Yani arabalar, arabalar gelmiş koya. Aha, o yana mı yıkacağız?
He o yanına.
Öyle mi yıkacağız?
Hatta anana bindim.
Ne? Oralara
Kaldır salla bak şöyle salla.
çaktım.
Daha yükseğe doğru. Kolunu kaldır işte. İyi gibi öyle.
Abi bak, bak iki tane bayrak oldu.
Tamam oğlum, tamam dursun öyle.
Değil mi böyle?
Dur.
Adamlara huzur o sefer yuvarlattım.
Ne vurun lan?
Görüyoruz işte ya.
Var.
Bir tane daha al gel Osman abi oradan. Onu boş ver sen gayrı.
Tamam böyle koydum.
Osman sen de elini.
Evet, ben de.
Yana vur.
Evet.
Yana.
Burada güzel.
Bak bir kasanın bayrağı bak hele.
He? He, güzel olmuş bak o da orada.
Aga arkaya geç de. Ee, sen ileri geç, ben arkadan atacağım bizi.
Bunu en son çadırın üstüne koyacağız, tamam mı? Orada daha güzel görünüyor.
Çok çektin ya.
Salayım mı?
Gevşek gevşek.
Hadi.
Tak tak.
Bana salayım.
Fazla geride olmaz.
Tamam, yanlardan bir çekelim.
Anam gele gele bitmiyordu lan.
İyi de yol yürüdük ama ha.
Vallahi yürüdük ya.
Lan gel gel.
Kaşındırıyormuş, yara yapar.
Fatma bunu hangisi arkası?
E, ipli olan arkanın. İyi şu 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 şu. Şu arkanın. İpli olan. O ip de yukarı geliyor.
Osman Bocar'ı unutmuyordu.
<laughs> Yok. Yedek almadım ama yeter. Gerçi içmediyse Mustafa abinin arabasında da vardı fazla bir paket. Geçenden bana.
Sen bu şey şey çıkar bardak şimdi.
Tamam.
Ali.
Mehmet'i tanımam.
Elleme gayrı be.
Tanırım. Mustafa'yı tanırım. Süleyman'ı tanırım.
Ne?
Eniştesi İbrahim var, Elif'in kocası.
Hafif daha kaldık, çadır şey çıksın şu. Ha, şu ağacı bak.
Ali, Gel bir kucaklaşalım.
Işık şey çok.
Kucaklamadım ben de.
Ya ama ben
Ali gel be.
Bak ben demin
Ben seni çok seviyorum.
Ali.
Haydi abim
Gel buraya. Ne yapayım?
Yani dedim bir besicilik yapabilirsin dedim.
Ama şimdi yatasım yok benim.
Patronu olabilirsin dedim. Direktmen
Hem benim battaniyem yok ki burada.
reddedi Yani yapmam dedi. Yapacak şey yok.
Ama ben üşürüm burada battaniye olmazsa.
Var ya üstünde battaniye değil mi?
Bu ceket battaniye değil bu.
Hem de battaniye değil, battaniye, battaniye.
Oo, deve de tam yerine gitti ha. Ne?
Ha, istediğini yersin, çay da var.
Ama benim karnım doydu.
Ya sus be.
<laughs> Yine ne yiyeceğiz?
Yemek ne olacak?
<laughs>
Ana. Bak bana.
Ha. Yumuşadı mı ha? Tamam bakıyorum.
Bak.
Tamam.
Ortaya koydum.
Yumuşatmışsın lan.
Çatal olmayan varsa.
Vardır. Bak Osman'ın yok.
Ama iyi arkadaş olduk seninle.
Evet.
Yani ekmek bitmez de katık biterdi. Şu çekmeyi yakardık. Hem ısınırdık, döndürürdük, külüne bir de yufka ekmeği atardık.
Ama boynum kırılası oldu. Azıcık daha sert şey edersen beni bu hayattan...
O lezzet olur.
Ali küstün mü be?
Ali haydi Emine.
Şş, ben gene gelirim senin yanına be. Ali. Ama küsme be. Neciye küstün? İyice küstü gayrı bu. Şş, bir öpücük ver.
Niye vermeyeceğim? Sağ ol dedim.
Hadi görüşürüz Ali, kendine iyi bak. Ali.
Develer burada geldi yeşil.
Develer suyunu içsin.
Develer yeşil.
Ali dayı, tanıştığımıza çok memnun oldum. İnşallah Allah...
Gel gel baba.
Deli deve nerede benim deli deve? Beni, kova beni sürekli kovalayan hangisiydi? Hangisiydi o ya? Bir daha görelim onu. He ya, oydu işte. Yavaş. Göçümüzü e, gerçekleştirdik. Daha göçecekler. Günlere gelecekler bizim oraya. Biz bugünlük burada bırakıyoruz. E, umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzeldi. Bayağı da bir yürüdük. Kaç kilometre yürüdük? on kilometre falan. Güzel mi?
Gelse.
Tamam. He, seviyorum. Çok güzel ya, değil mi?
He, bu çok güzel.
Yine geleceğiz inşallah sizin yanınıza. Bunlar aşağıya bizim oraya Pembeci'ye göçecekler. Biz oraya varacağız inşallah. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Şş, elleme.